İsrail'in hain saldırılarına maruz kalan Gazze'li kardeşlerimize Türkiye'den yardımlar devam ediyor. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Gazze için yola çıkan yardım konvoyu Mısır-Gazze sınırındaki Refah sınır kapısına ulaştı. Konvoyda yüz tonluk gıda ve ilaç yardımları var.
Terör devleti İsrail sekiz gün boyunca hava, kara ve denizden Gazze'li kardeşlerimize bombalar yağdırdı. Siyonist İsrail saldırılarda sivil halkı da katletti. Bir insanlık dramını tüm dünyanın göz önünde yaşatan İsrail askerleri çocuk, kadın ve yaşlı ayırt etmeksizin hedefleri vurdu. Saldırılarda yüz otuz sekizi erkek, yirmi üçü kadın olmak üzere yüz altmış bir Filistinli kardeşimiz şehit oldu, bin iki yüz yirmi iki kardeşimiz ise yaralandı. Ölenler arasında kırk iki çocuğun da olduğu Gazze'de bu insanlık dışı görüntülere Türkiye'de bulunan Filistin sevdalıları her zamanki gibi sessiz kalmadı. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği bu insanlık dramına sessiz kalmayarak büyük bir yardımlaşma kampanyası başlattı. Saadet Partisi ve Anadolu Gençlik Derneği'nin de destek verdiği yardım kampanyası kapsamında yüz tonluk gıda ve ilaç malzemesi toplandı. Gazze için yola çıkan yardım konvoyu Mısır-Gazze sınırındaki Refah kapısına ulaştı. Konvoyda Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydın, Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan, Anadolu Gençlik Derneği İstanbul Şube Başkanı Serhat Akçay da vardı. Şerafettin Mollaoğlu başkanlığında on altı kişilik bir ekiple Gazze'ye giden dernek, ihtiyaç duyulan bölgelerde dağıtımlar gerçekleştirecek. otuz kamyondan oluşan yardım konvoyu sınır kapısından Filistin topraklarına girerek Gazze'ye ulaştı.
Ben şeye gidiyorum.